Hem U C L A hem U C Berkeley iki kabul alan üç çocuktan birisinin, üç öğrenciden birisi bence müthiş.
Hocam ben de çok mutlu oldum. Ben zaten o sizin mesajınızı da gördükten sonra kesin reject bekliyordum. Hani böyle bunu açayım da uyumaya gideyim modunda açtım. Çok şaşırdım. Yani ikisinin bir arada gelmesi sizin dediğiniz gibi ayrı mutlu etti. Hala şoktayım. Yani çok reject olduğundan emin olarak açmıştım.
Çift okul geldi. Çünkü şu demek, genelde ikisi beraber bakıyor. E, birini verdiğini diğeri reject veriyor, diğeri reject verdiğini di-, öbürü veriyor. E, ve, e, genelde de wait list falan veriyorlar, tamam mı, genel itibariyle. O yüzden de nadir oluyor çift öğrenci kabulü. Anladın mı ne demek istedim? Bu şu anlama geliyor. O anlamda mutlaka U C okuluna gir. Yani asla seni kaybetmesin demek anlamına geliyor. Acayip sevindim. İnanılmaz sevindim. Vallahi çok çok iyi.
Ama olmasa zaten olmaz. Çok teşekkür ederim. Yani ben inanamıyorum hala. Ya hayatta aklıma gelmezdi.
Evet.
Hem L A hem Berkeley'den kabul alabileceğim. Çok şoktayım yani.
Çok şükür ya, çok şükür, çok şükür, çok şükür. İyi ki gelmişsin.
Bir saat sonra hocam iyi ki evet sizi yani duydum, öğrendim, sizinle tanıştım ve hani süreçte beraber çalışabildik. Yoksa hem L A hem Berkeley'de hayatta olmazdı zaten. Yani asla buralara gelemezdim. Çok teşekkürler. Yani anlatamam kelimelerle.
Çok şükür.
Heyecanım zaten hala böyle bir şaka gibi geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Human Computer Interaction inanılmaz.
Evet. Çok sevinçliyim. Santa Cruz en çok istediğim okullardan biriydi. Hem research olarak hem e, yer olarak. O yüzden çok sevinçliyim. Yani çok teşekkür ederim. Tabii ki sizsiz olmazdı. Hani hem siz hem A B A'da çalışan herkes çok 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 teşekkür ederim. Neredeyse on yıldır süren bir maceranın sonu.
Evet. Aynen.
Çok teşekkür ederim. Yani havaya uçtum.
Alman Lisesi, Purdue.
Evet.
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 Evet, U C, University of California Santa Cruz çok çok yerli bu alanda inanılmaz.
Evet, çok mutluyum.
İnanılmaz.
Yani anlatamıyorum bile, evde sıçradım.
Süper. Büyük rahatlama. Büyük rahat.
Evet, yani yani e, başvurduğum her okula girmek istiyorum tabii ki. Fakat hani mesela bazı okullar var. Hani kabul olsam bir iki okuldan daha gelmesini isterdim ama Santa Cruz öyle bir okul ki diğer bütün okullar reddetse bile hani çok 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 mutluyum. Koşarak giderim yani. Çok iyi bir okul.
Evet, konusunda lider çünkü Human Computer Interaction'da.
Evet. Evet. İnanamıyorum. Portfolyo bile göndermedim. Sadece hani e, abayla hazırladığımız kelimelerle, C V'mle herhalde yani kabul ettiler.
Süper.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim Gamze Hocam. Ama Türkiye'ye.
Daha sonra iki tane önemli şey var. Birincisi research based, belki startup spin-out'ların içinde olabileceğin bir P H D'ye gitmek ya da gerçekten hani startup, kendi küçük bir startup'ın içinde yer alarak belki onunla beraber büyümek.
Hı hı.
Bence bu çok iyi bir sıçrama noktası olacak ve göreceksin.
Evet.
Ve göreceksin undergrad'la grad çok farklı. Herkes, herkes bunun aynı olduğunu düşünüyor. Daha undergrad'dan ayrılıyorsun, grad'a geliyorsun. on beşinci gün seni başka bir e, compartment'a alıyorlar. O yüzden hep bunu anlatıyorum. Hiç kimseye anlatamıyorum. Yani eğer bir öğrenci Amerika'da gra-, yani graduate level'ı tatmadıysa aslında üniversiteyi tatmamıştır anlamına geliyor.
Anladım. Ay çok heyecanlıyım. O zaman daha da heyecanlıyım.
O yüzden çok daha mutlu olacaksın. Tebrik ediyorum U C L A ve Kings'e.
Gelmeye başladı yavaş yavaş.
U C L A bayağı rahatlatmış. Bayağı güzel bir okul. Psikolojide de çok çok iyi üstelik. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Size gerçekten teşekkür ederim.
Kings de gayet iyi.
Yani size asıl teşekkür ederim. Yani siz olmasaydınız yapamazdım.
Olsun, çok iyi bence. Ben sadece sen bir mücevhersin yerine koydum, o kadar.
Teşekkürler.
Kuzuşum benim şey Kings'te General Engineering ha?
Hı hı.
Çok iyi. Ben çok çok sevindim. Şey e, çok ümitliyim bu arada. Berkeley'den de ümitliyim. Bakalım ne olacak. Bence çok iyi bir kabul aldın, öyle düşünüyorum.
Ben de çok mutluyum yani gerçekten.
Evet, yani destination to go. Hani diğerlerini belki düşünürsün de bir de şey yani öyle bir fan, şeyinde istemez, e, ne denir ona, condition'ı falan da yok. Hani senin gidebileceğin üniversitelerden biri. Şimdi bir U C Berkeley gelecek. Arkasından da Ivy League'den de gelir.
Evet.
Bayağı bekliyorum. Bakalım.
yirmi beşi Berkeley, altı Nisan Ivy'ler. Bakalım.
Tamam. Şimdi sadece neyi bekliyoruz? Imperial Design Engineering.
Imperial Design Engineering şey, e, Toronto'dan ikinci ve üçüncü şeylerimi bekliyorum hala.
Tamam.
E, U C Berkeley, sonra Ivy'ler falan işte, işte hani ve diğerleri yanında. Michigan,
U C A S'ta neyin kaldı şimdi senin?
e, U C A S'ta e, Edinburgh, e, U C L ve e, Imperial kaldı. Hı.
İyi, gayet iyi. So far so good.
İşte
Essay'lerini çok beğenmişler. Zaten e, şey diyor ki çok outstanding, tam istediğimiz gibi işte life sciences beraber C S, essay'leri çok iyi, çok iyi ifade etmiş. Kesinlikle bence o sincerity'nin kazandı zaten, öyle söyleyeyim sana.
kesinlikle. Aynen.
O, o sincerity'nin çok iyi oldu yani. Hakikaten çok iyi oldu. Çok çok iyi bir candidate yani.
Evet.
Çok iyi oldu bence.
Evet.
Son follow-up yazı nokta ama.
Yani nokta o direkt nokta atışı yani. Direkt bitirdi yani.
Evet.
Bitirdi.
Evet. <laughs> Bir de bana diyorsun yazmayacağım hocam, bakmıyorlar bunlar.
Ay. Ama yok ya, iyi ki yani hocam gerçekten iyi ki ne dediyseniz iyi ki dinledim yani. O kadar o kadar nasıl diyeyim işte böyle görüyor insan yani.
Evet, evet. Ama işte diyorum ya sana pipeline'dayız. Pipeline'da olduğumuz için hani sen de duyduğunu iletiyorsun, bildiğini iletiyorsun hani öyleyince. Yani böyle. Stanford kocaman şey asarsın, kolye gezersin.
Evet. Vallahi.
Diyordum sana visualization önemli.
Evet. Şaka gibi
Bence ya bence bu cumartesi pazar hiçbir şey yapma.
hiçbir şey diyeceğim.
Hiçbir şey. Ee, overseas bakmış.
Ha,
Zaten bekliyorduk. Zaten bekliyorduk.
ha.
Zaten zaten biliyorduk yani.
Annem de diyor
Öyle söyleyeyim sana.
"Ay, hocam
Biliyorduk da gözümle gözümle görmeden inanamıyordum. Anladın mı ne demek?
bitti yani bugün bitti.
Evet, bugün bitti.
Artık Stanford öğrencisi oldum.
Evet. Şimdi bundan sonrası artık tamamen yeni bir dünyaya giriyorsun. Vallahi harika.
Gerçekten çok mutluyum. Çok gurur duydum.
Evin de, evin de Columbia oldu. Hani evin de artık hazır. Ee, şu an itibariyle three years in New York City again at Columbia.
Evet.
Çok iyi ya.
Evet, aynen öyle. Gerçekten ben de çok memnunum. Çok teşekkür ederim size de. Ya o kadar bekliyorduk ki ben açıkçası korkmaya başlamıştım. Acaba reject mi edecekler falan diye.
Ama UPenn, N Y U ve Columbia. Vallahi üçte üç. Çok da güzel.
Üçte üç yani o kadar heyecanlıyım ki.
İnşallah doktoraya Harvard ya da Yale.
Ay inşallah, inşallah onu da güzel güzel böyle yaparsak, ben notlarımı yine iyi tutarsam niye olmasın?
Official skorlarını göndereceksin.
Tamam.
Geldi Sinan.
Tamam.
Oley.
Helal.
Sana şunu söyleyeceğim. Ee, ne kadar dedene dua ettiğimi sana anlatamam. Bana çok yol açmıştı Boğaziçi sonrasında. Yani gerçekten benim için inanılmaz bir ahdü vefa. İnanılmaz, inanılmaz. Ne kadar, ne kadar, ne kadar sevinsem az. Çok sevindim, inanılmaz sevindim. İnanılmaz sevindim. Yani gerçekten çok iyi bir insandı. Gerçekten hep onu söylüyordum. Allah inşallah hani gerçekten senin yolunu çok açsın diye. Çok çok sevindim. Yani inanılmaz sevindim Sinan ya. Acayip.
Evet. Bütün te- emekleriniz için çok teşekkür.
Rica ederim canım. Şimdi hemen residency kısmını ayarlayacağız.
Tamam.
Maddi anlamda. Ve hemen residency başvurunu ayarlayacağım. Hemen başlayacağız, olur mu? Parasal kısmını. Şu anda zaten bundan sonra ya M I T'ye belki düşünürsün, belki hani Stanford olursa belki düşünürsün, o kadar.
Tamam.
Tamam, süper, süper. Tebrik ediyorum sevgili anne, sevgili baba. Gerçekten. Ağlıyor herhalde değil mi? <laughs> Evet.
Sevindi annem.
E, anne oğlum bu. Anne. Anne sevinmesin mi? Anne. Anne vallahi öyle. Vallahi süper oğlum. Allah yolunu açık etsin. İnşallah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Hiç beklemiyordum. Çok çok müteşekkirim hocam gerçekten. Hani dünyanın en iyi devlet üniversitesi hala kafam almıyor, aklım almıyor.
Gerçekten öyle. Çok şükür yani inanılmaz bir, çok prestijli bir okul.
O kadar rahatladım, o kadar mutluyum ki çok teşekkür ederim. Ee, U C L A'in de waitlistinde bakalım belki o da gelir. Ama yani hani bu aklım almıyor hala. Çok çok büyük bir sürpriz de demek istemiyorum çünkü siz tahmin etmiştiniz. Amy Hoca tahmin etmişti. Sadece ben böyle, e, surat asıp duruyordum.
Saint Joseph'in en iyi kabullerinden biri seninki olacak dedim. Dedim mi demedim mi? O yüzden O yüzden gerçekten çok şükür.
Dediniz hocam.
İngiltere'de de zaten double major aldığın Saint Andrews var. En azından o çok önemli. Hollanda'dan çok iyi iki tane kabulün var. Ee, bir tanesi hani gerçekten iki yüz öğrenciden birine kabul edildiğin hem Groningen var hem Leiden var. Kanada'dan var. Ama şimdi gerçekten en iyi devlet lisesi.
Evet.
Hani sabreden sonucu arıyor. Gerçekten öyle. Çok tebrik ederim.
Evet hocam, miracle maker'sınız gerçekten.
Tam da üstünde bu vardı. Çok iyi denk geldi.
Beril'cim nasıl gidiyor her şey? Berkeley, finaller.
İyi gidiyor. İyi gidiyor. Güzel gidiyor.
Özellikle bu sene çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü U C Berkeley, U C Berkeley'nin kimya mühendisliğine girdin. Ee, ve dünyanın yedinci üniversitesi, bir de bu herhalde bu dönem içinde herhalde ilk beşe oturacak. Çünkü kimya alanında acayip Nobel ödülleri aldılar. Hocalarından bir tanesi de bir kadın olarak Nobel ödülü aldı kimyada.
Evet.
Neler hissediyorsun? Neler söyleyeceksin?
Yani çok güzel aslında. Hani girdiğim okulun böyle olması gerçekten çok hoşuma gidiyor. Gerçekten iyi olan öğrenciyi aldıklarını fark ettim. Çünkü çevremdeki insanların hepsi çok iyi. Nobel ödülü kazanan e, hocamızla da çok fazla toplantılar yaptık. Zaten çok özel hissettiriyorlar yani insana. E, hep gelip Nobel'le ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Nasıl yaptık, nasıl yap, yani kazanmaya nasıl geldik, biz bu çalışmaya nasıl başladık? E, yani gerçekten güzel hissettiriyor insana böyle değerli hocaların ders veriyor olması. Hem çevrem çok güzel hem hocalarım çok iyi. Gerçekten güzel.
U C Berkeley'nin e, Engineering Faculty'si çok özel. Herkes orada olmak çok çok istiyor ama e, U C Berkeley'nin kimya mühendisliği bölümü bambaşka ve apayrı.
Evet.
Oraya da galiba bildiğim kadarıyla hiç doğru dürüst Türk alınmıyor. Sen herhalde son on yılın ilk Türk'ü falansın diye biliyorum. Öyle değil mi?
Evet, evet. Listelerde de ben hiç Türk görmüyorum. Yani bütün senelerin listeleri yayınlanıyor. Hiç Türk yok yani <laughs> tek Türk benim şu anda.
Evet. Evet, tebrik ediyorum. Bir, hani hem bir, e, kız öğrenci olarak gerçekten orada oluyor olmandan acayip gurur verici. Hem de gerçekten kimya alanında. Sen çok ısrar ettin ama illa ki kimya olsun.
<laughs> Evet,
Sana yüz kere söyledim, çok zor olabilir bu. Olsun, kimya olsun, ben oraya gideceğim diye.
evet.
İnşallah bu en, e, güzel dönemde, yani özellikle de büyük değişimin olduğu, material science'ın çok arttığı bir dönemde orada oluyor olman çok daha önemli. Merhaba sevgili anneanne. Müthiş bir haber. Parsons.
Evet, çok mutlu olduk.
Çok mutlu oldum.
İkimiz öğrendik. Çok mutluyuz.
<laughs> Çok güzel.
Sayenizde, sizlerin yardımlarıyla.
Evet.
Siz, siz şans getirmişsiniz. İnanılmaz Burcu Hanım çalıştı.
Evet.
Allah
Evet, evet, evet.
Evet.
gerçekten. Acayip sevin, acayip. Bir de yüz bin dolar bursa.
Evet, yüz bin dolar yani senelik yirmi beş bin dolar yapıyor ki o da yani çok çok süper bir şey.
Güzel bir başlangıç. En azından Amerika'dan güzel bir başlangıç oldu.
En azından seni rahatlattı. I B'nin riskini azalttı. Yani I B konusunda riskini azalttı.
Evet, evet,
İkincisi de şey çok önemli. E, Parsons çok iyi bir okul. O design, e, Strategic Design and Management. Oradan çıkanlar ya, e, sonrasında Columbia'ya ya Yale'e, Harvard'a, Stanford'a ve N Y U'ya gidiyor, öyle söyleyeyim sana.
evet.
Çok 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 iyi bir okul.
Evet.
Master'a.
Bir mailime bakayım dedim. Bir anda mailde şey yazıyor işte, "We have posted a update on your decision" diye. Bir baktım girmişim. O yüzden çok sevindik. Hatta video aldık açarkenki halimi.
Oley! Saner, tebrik ediyorum oğlum.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Müthiş bir bölüm. Biliyorsun değil mi? Yani senin bu bölümden kabul alıyor olman bence, çünkü Türkiye'den bu bölüme çok ender öğrenci alırlar. Hani öyle söyleyeyim sana. Senede ya bir ya da iki ya da üç kişi alırlar ya da almazlar. O yüzden çok önemli bu bölümden kabul almak, öyle söyleyeyim sana. Bence çok şu anda girebileceğin en iyi okullardan bir tanesi zaten. Engineering'de çok çok iyiler. Hem U C L A hem U C Berkeley kabulü alan üç öğrenciden birisin. Tebrik ederim.
Teşekkür.
Yırttın. Vallahi yırttın. Çok tebrik ederim. İnşallah Kolombiya'da olur. İnşallah.
Evet. Evet. Zor bir sene ama evet evet mutlu oldum bayağı.
Evet.
<chuckles>